Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net. Gözaltına alınması noktasında tüm birimlerimizi uyaralım.
4 Mayıs 1997 günü görevli polisler Şii Bar'a operasyon düzenlemişti. Yapılan operasyonda kimse tutuklanmamış, olumsuz bir durumla karşılaşılmamıştı. Kontroller devam ederken bütün dikkat, 1987 yılından o zamana kadar barın hem ortağı hem de barmeni olan Oğuz Atak'ın sırtında Allah yazılı olan dövmesi üzerinde toplanmıştı. O dövme operasyon sırasında görüntüleme yapan özel televizyon kanalı tarafından ekranlarda dakikalarca gösterilmişti. Arap harfleriyle yazılı olan bu dövme nedeniyle Oğuz Atak'ı suçlayan ve hedef gösteren televizyon kanalı kitlesel bir etki ortaya çıkarmıştı. Sırtındaki dövmesi dakikalarca ekranlarda gösterilmişti. Bunun nasıl dine hakaret olduğu, Oğuz Atak'ın onlara göre dinsiz olduğu vurgulanmıştı. Oğuz Atak'ın vücudunda başka dini simgeler de vardı. Oğuz'un yakınları atılan iftiraların aksine Oğuz'un inancıyla fazlasıyla meşgul ve bilgi birikimine sahip bir kişi olduğunu belirtiyordu. Oğuz yüzü gözü de dahil her yerine dövme yaptırmış bir kişiydi. Elbette bunlar o dönemde herkes için alışık olunan türden davranışlar değildi. Hedef haline getirilen Oğuz Atak, yapılan operasyonun ertesi günü yani 5 Mayıs sabahı köpeğini gezdirmek üzere Bebek Parkı'na gitmişti. Sırtındaki dövme nedeniyle bir önceki akşam özel televizyon kanalı tarafından açık hedef haline getirilen Oğuz Atak, köpeğini gezdirmek için gittiği Bebek Parkı'nda Hüseyin Ulaş ve Alaaddin Polat'la ilk olarak sözlü tartışma yaşamış. Tartışmanın devamında şahıslar tarafından tabancayla vurularak öldürülmüştü. Sırtında Arap harfleriyle Allah yazılı dövmesi olduğu için Hüseyin Ulaş ve Alaaddin Polat tarafından suçlandı, kavga çıkarıldı ve çekilen silah Oğuz Atak'ın sonunu getirdi. Kalbinden ve midesinden yaralanmıştı. Vücuduna 5 kurşun saplanmıştı. İlk ambulans geç gelmişti. Daha sonra Oğuz'u hastaneye yetiştiremeden yolda aküsü bitmişti. Hareket etmedi. İkinci ambulans geldiğinde her şey için çok geçti. Bütün bu yaşanan olayların üzerine Yıldız Tilbe, Melis Sökmen, Kadir İnanır, İzzet Öz, Mustafa Altıoklar, Ayşegül Aldinç gibi isimlerin bulunduğu törende Bebek Camii İmamı Seyfettin Çetin cenaze namazı kıldırmayı reddetti. Bebek Camii İmamı Seyfettin Çetin, cenaze namazını belediye görevlileri kıldırır. Benim görevim değil. Namazı kıldırmaya mecbur değilim. Namazını kim kılarsa kılsın. Mezarlıklar Müdürlüğü'ne geç başvurulmuş, diyerek namazı kılmayı reddetti.
Yıldız Tilbe'nin, "Allah rızası için kılın kardeşim. Allah'tan korkan ölüyü yerde koymaz. Hepimiz Müslüman evladıyız. Suçlamak kullara değil, sadece Allah'a düşer." Tepkisi üzerine müezzin, Salih Çoban görevlinin gelmemesi halinde kendisinin kıldıracağını söyleyerek ortamı yatıştırdı. Belediyece görevlendirilen imam basın mensuplarının avludan dışarı çıkarılmasını, aksi takdirde namazı kıldırmayacağını söyledi. Basın mensuplarının dışarı çıkarılmasından sonra belediyece görevlendirilen imam cenaze namazını kıldırdı. Yakınları tarafından ölümden hiç korkmadığı, inançlı bir insan olduğu anlatılan Oğuz Atak adına imzalar toplandı, özel televizyon kanalı hakkında ailesi tarafından suç duyurusunda bulunuldu. Oğuz Atak'ın ölümüne neden olan Hüseyin Ulaş 18 yıl 6 ay, Alaaddin Polat ise 6 yıl 3 ay hapis cezasına çarptırıldı. Televizyon kanalı aleyhine dava açan annesi Şükran Atak ile babası Kenan Atak 10 milyar liralık tazminata hak kazanmıştı. Televizyon kanalının eleştiri sınırlarını aştığı, kin ve intikam duyguları güdülen, küçük düşürücü ve halkın hakaretine maruz kalacak kasıtlı ve ısrarlı beyanlarda bulunduğu belirlenmişti. Arkadaşlarının Ozi olarak çağırdığı Oğuz Atak, çok sevdiği memleketi İzmir'de defnedildi. İstanbul 7. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki davanın ilk duruşmasına Hüseyin Ulaş ve Alaaddin Polat katıldı. Ayrıca Oğuz Atak'ın annesi Şükran Atak'la babası Kenan Atak'ın avukatlığını yapan Ayşe Rüçhan Beygo da hazır bulundu. Oğuz'un çalıştığı Şii Bar'a birkaç kez gittiği için tanıdığını söyleyen Hüseyin, olay günü Şişli'deki otoparkına gitmek üzere Alaaddin'le yola çıktıklarını ancak çay içmek için Bebek'e uğradıklarını belirtti. Hüseyin sözlerini şöyle sürdürdü. Kendisini görünce Alaaddin'e bir gün önce televizyonda sırtında Allah yazılı dövme var diye yayın yapılan kişinin bu kişi olduğunu elimle göstererek işaret ettim. Oğuz yanımıza gelerek "Beni niye gösterdin?" diye çıkıştı. Durumu açıkladım. Dövmelerim çok mu acayibine gitti dedi. Kendisine evet bir Müslüman olarak bunu hoş karşılamadım. Hem içkinin satıldığı yerde bulunuyorsunuz ve milleti zehirliyorsunuz, hem de Müslümanlığın dini duygularıyla alay ediyorsunuz. Çok gücüme gitti, dedim. Bana hakaret etti. Köpeğinin boynuna bağlı olan ipi yüzüme ve elime vurdu. Alaaddin beni geriye çekerek kavgayı ayırmaya çalıştı. Ancak Oğuz tekrar üzerime gelerek ameliyatlı olan boğazımı sıktı. Nefes almakta güçlük çektim. Alaaddin beni tekrar geriye çektiğinde bana seslenen Oğuz eşofmanını sıyırarak cinsel organını gösterdi.
Buraya da dövme yaptıracağım dedi. Tekrar üzerime saldırınca korunmak için silahımı çektim. 3-4 el ateş etmek zorunda kaldım, diyerek anlattı. Ruhsatsız silah bulundurmaktan 3 kez sabıkalı olan Alaaddin ise arkadaşının ifadesine katıldığını belirterek, Oğuz yaralı vaziyetteyken yol kenarında duran bir araç sahibine defalarca yaralıyı hastaneye götürmesi için ricada bulundum. Olay yerinin kalabalıklaşması üzerine korkarak otomobilimize binip uzaklaştık, dedi. Avukat Muhittin Yüzüak, Hüseyin'in tutucu bir ilçede yoğun ahlak ve din duygularıyla yetiştirilmiş bir kişi olduğunu belirterek bu konudaki kanıtlarını mahkemeye sunacaklarını söyledi. Alaaddin'in avukatı Kadir Kartal ise müvekkilinin olaya istemeden karıştığını öne sürerek tahliyesini talep etti. Tahliye taleplerini reddeden mahkeme, Hüseyin Ulaş kasten adam öldürmek ve ruhsatsız silahtan toplam 20 yıl, Alaaddin Polat, cinayet failini kaçırmak ve ruhsatsız silahtan 5 yıl 2 ay 15 gün ağır hapis cezasına çarptırıldı. Daha sonra ortaya atılan Alaaddin ve Hüseyin'in Sedat Peker'in adamı olduğu iddiası üzerine ise yıllar sonra Sedat Peker, cinayet emrini kendisinin vermediğini ama şahısları tanıdığını için onlara avukat tutmalarında ve içeride yardımcı olduğunu, ayrıca bu ölüm için üzülmediği ve üzülecek bir şeyin olmadığını belirtmişti. Cenaze namazını kıldırmayan imam hakkında soruşturma açılmıştı. Görevden alındığı iddia edilmişti. 2007 yılında aynı imamın, aynı caminin avlusunda oğluna semazenli, ilahili, mehteranlı takı törenli bir düğün yaptığı ortaya çıkmıştı.
Anons etsinler, anons etsinler. Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net.